Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta sizlere yeni komut öğreteceğim. Videoyu beğenip kanala abone olup ve Oyuncu Kral kanalını ziyaret ettiğiniz için hepinize merhabalar. Bugün sizlere çok güzel yeni komutlar öğreteceğim. İlk önce ayarlardan ben bir şey yapmam gerekiyor. Ayarlardan bunu birinci şahıs yapıyoruz. Ondan sonra uçuyoruz ve buraya gelip girip diyoruz ki yanlış giriyoruz bazen. Arkadaşlar bu klavyede bulmak zor da. Kusuruma bakmayın. Bunu bir kere giriyoruz. Ondan sonra buraya gelip arkadaşlar F C T yazıyorsunuz. Boşluk bırakıp buradan et S deyip boşluk bırakıp arkadaşlar buradan istediğinizi seçebileceksiniz. Ben ilk önce size göstermek için Health Bots'u seçiyorum. Bakın buradan Health alttan çizgi mı? Arkadaşlar bir şarjıma bakayım. Tam 35 iyi. Böyle yapıp buradan bunu yazıyoruz. Ondan sonra boşluk 2, 3, 4, 5, 6 boşluk 255 diyoruz. Bunu yapıyoruz ama şimdi arkadaşlar bir de ayarlardan yaratıcıyı hayatta kalma yapıyoruz. Ve bakın 1 milyon sağlığımız oldu. Neyse. Şimdi game mode'a geçelim. Arkadaşlar ben 2 dakikalığına bir keseceğim galiba. Kesmeye gerek var mı? Gerek var mı? Var mı? Kesmeden de bir şey yapabilirim. Neyse ben game mode'a geçip geliyorum. Arkadaşlar şimdi buradan game mode'a geçeceğim hemen. Bakın uçuyoruz. Gelip buraya, bu sefer de buraya set blok yazıyoruz. Şuradaki arkadaşlar bir üçüncü, bundan sonra üçüncü video, bundan üçüncü video sonra, yani 1-2 hafta sonra, buradan birkaç gün sonra artık Discord'dan konuşacağız. Yani beraber Discord'dan konuşacağız artık. Kusuruma bakmayın da çok renkli olduğu için göremiyorum. Boşluk. Bu. Boşluk. Bu. Boşluk bu. Ondan sonra ABC'ye geri dönüp buradan yine bir boşluk bırakıp buraya da bakın End portalımız var. End portalının adını giriyoruz hemen.
Tal diye bakın bir tane end portalı açtı. Buradan end'e gidebiliyorsunuz. Ama şimdi 2 dakika ben şuraya bir bakabilir miyim? İlk defa gördüğüm için burayı. Ben bu seriyi daha yeni giriyorum da. Kafama göre açtım. Kır. Ne? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Bundan elmas çıksın, size çok özel bir şey göstereceğim. Ne? Patlama koruması çıktı, gösteriyorum. Hemen end portalımızın olduğu yere gidelim. Size çok özel bir blok göstereceğim. Bunu give komutuyla alabiliyorsunuz. Çok özel bir komuttur. Arkadaşlar give yazın. Buraya gir ve yazıyorsunuz. Ben keseyim hemen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ampul bloğu. Bunu da alıyorsunuz. Bunun da çok özel bir anlam işi var. Bunu izlediğim videoda hiçbir işi olmadığını söylüyordu adam ama bence yanlış söylüyor. Çünkü bakın yere koyduğunuzda böyle üstüne tıklıyorsunuz. Böyle 15 olunca etrafa çok güzel ışıklar saçıyor. Bir de yukarıdan bakın. Bakın çok güzel ışıklar saçıyor. Bu işe yarıyor. Ondan sonra bir de sınır bloğumuz var. Hemen onu da komutunu gireyim ben. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sınır bloğu. Bu bloğun üstünden geçilmiyor. Bakın. Bloğun üstünden geçemiyorsunuz. Uçmayı desen uçmayla geçebilirsiniz. Ama zıplayarak bu bloktan geçemiyorsunuz. Bu bloğun amacı Minecraft'taki sınırları korumakmış. Gördüğünüz gibi sınır bloğumuz da böyleydi. Şimdi size nasıl çok hızlı koşmayla çok zıplamayı göstereceğim. Bunun için yine kesmem gerek. Videoyu yarım saat yaparım.
Arkadaşlar, ekranda gördüğünüz komutu yazarsanız, şimdi size gösteriyorum. Çok hızlı koşacaksınız, bakın. Yani yaratıklardan çok iyi kaçabilirsiniz. Şimdi bir de size zıplama komutunu göstereyim. Arkadaşlar, ekranda gördüğünüz komut sizi çok yukarıya zıplatır. Bunları da yazarsınız. 1 milyon 255'i de yazarsınız. Daha fazla.